Su kadar önemli, su gibi herkes için, su kadar gerekli, hem de Türkçe. Horzor Hamza. Konu, vücut diline giriş. Anlatım şekli yansı ile uyumlu ancak çoğu zaman birebir aynısı tekrarlanmamaktadır. Anlatıcı Horzor Hamza tarafından ya da interaktif olarak kendi başınıza yapabilirsiniz. Beklentim aktif ve canlı bir katılım, rahat bir şekilde takiptir. Hamza Fakı Özdemir tarafından size özel hazırlanmıştır. Güzel bir iletişim için vücut dilini anlamak gerekir. Hamza Fakı Özdemir tarafından Belçika Gent şehrinde size özel hazırlanmıştır. Vücut dilini iyi bir şekilde anlamaya çalışınız. Peki vücut dili nedir? Vücut dili en etkin iletişim dili olan beden dilidir. Belki de ilk gelişen dil beden dilimizdir. Buna lisan-ı hal de denir. Yüzümüzün renginde, şekiller almasında iç dünyamızdan işaretler, anlamlar vardır. Yüzün renginde gönül halinden bir nişan vardır diyor Mevlana. İnsanın iç dünyasından kaynaklanan, varlığını genellikle kendiliğinden, istemsiz olarak gösteren, ses, ağız, dil kullanmadan yani sözsüz, nonverbal, yazı veya başka bir görsel, vizüel öge kullanmadan, herhangi bir aracı, tercüman kullanmadan, yüzünde, elinde, kolunda, bacaklarında, ayaklarında ve bütün vücudunda ortaya çıkan görünür ve normal sözlü iletişimden daha etkili ve aynı anda belki de yüz binlerce anlam ifade etme ve bunu anlatma şeklidir.
Vücudun dili olur mu? Elbette olur. İnsan aslında her organıyla konuşabilir. Zaten kendi, kendi organlarından gelen sinyallere yine kendi organları anlam ve karşılık verebilmektedir. Bunu birkaç örnekle açıklayalım. Bizim yorumladıklarımızdan birkaç örnek. Karnın gurulduyor, açsın sen. Burnunu çekip duruyorsun, üşüttün mü ne? Bizim değil de beynimizin yorumladıklarından birkaç örnek. Gözünü kırpman gerekiyor, kırp. Kalp, hızlı çalışman gerekiyor, çalış. Peki nasıl anlayabiliriz? Bilinçli ve doğru bir şekilde anlayabilmek için anlamlı noktalara aynı anda bakarak, bu aldığımız vizüel sinyalleri yine aynı anda yorumlayarak, anlam bütünlüğü içindeki yerini bularak, karşılığını vererek anlamaya çalışabiliriz. Nasıl anlayabiliriz? Anlarken şu aşamalarla anlayabiliriz. Parçadan bütüne, yani küçükten büyüğe gözlemleyerek anlayabiliriz. Kaş, göz, yüz, baş. Parmak, el, kol, kollar. Ayak, bacak, bacaklar. Bütün bunların hepsi postür, vücut duruşu, gövde ve bütün fotoğrafı birleştirdiğimizde dış görünüm. Bir Türk atasözünde de belirtildiği gibi dost yüze düşman ayağa bakar. Nasıl anlayabiliriz? Anlarken şu aşamalarla da anlayabiliriz. Bütünden parçaya bakarak da. Dış görünüm ki burada oklarla belirtilmiş.
Postür, vücut duruşu, gövde. Buradan baş, baş dediğimiz zaman yüz, kaş, göz, kollar, kol, el, parmak, bacaklar, bacak ve ayak. Eğer bu sinyalleri doğru yakalayıp karşılık verebilirsek, yabancı bir dil bilmeden, pek çok kelimeye ihtiyaç duymadan anlatılanı anlayabiliriz. Ancak bazı vücut hareketlerinin kültürel bir geçmişten geldiği unutulmamalıdır. Bunları anlayabilmek için o kültürü tanımak, bilmek ve yaşamak gerekmektedir. Diğer iletişim kurallarını göz önünde bulundurunuz. Bunlar: bir. İyi bir iletişim için nelere dikkat edilmelidir? iki. Karşılıklı konuşmalarda nelere dikkat edilmelidir? üç. Toplantılarda nelere dikkat edilmelidir? dört. Sınıfta veya öğrenme ortamlarında nelere dikkat edilmelidir? beş. Boş zamanlarda nelere dikkat edilmelidir? altı. Vücut dilinden nasıl faydalanırım? yedi. Öğrenme teknikleri. Lütfen aşağıda verilen soruları cevaplandırınız. bir. Bu sunumda hangi konu işlenmiştir? iki. Yeni olarak ne öğrendin? üç. Sormak istediğin soru var mı? dört. Bu çalışmaya on üzerinden kaç puan verirdiniz? Hamza Fakı Özdemir, odyoloji uzmanı. Horzor Hamza olarak hazırladığımız bu çalışmanın faydalı olacağı düşüncesindeyiz. Yapıcı görüş ve önerilerinizi bekleriz. Hamza Fakı Özdemir, odyoloji uzmanı.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.